Pekala mümkündür. Bir cümle e, Sayın e, o evden keşke burada olsaydı, yanında ifade etseydim ama O ülkenin halkını ikna edebilmesi mümkün değil.
Belki izliyordur.
Soft power'a dönüştür.
Ee, buyurun.
Yani şu, şu boyutuyla da şimdi bu dostluk çember. Bu çemberin içerisinde e, duran da bir Türkiye. Bu çözüm de hesap görüşmekten yana mı veya e, işte
Yani Türkiye'nin e, etrafı coğrafyada mayınlı tarlada yürümek gibi çok dikkatli olmalısınız. E, dünyayı yanlış okuduk bir noktada. Yani şata oynama derler buna dış politikada. Yani mesela Müslüman kardeşinden hareket ediyoruz ama uluslararası ilişkiler öyle tıpkı Amerikalıların Sisi'nin darbeci olduğu da İtalya'nın veyahut da Almanya'nın veyahut da Fransa'nın gibi. Şimdi bunun bedeli var. Uluslararası ilişkilerde biri e, genç akademisyen arkadaşımız bunu daha sonra ülke geneline yaydık. E, isim de verimizi e, bulduk ve çalıştaylar yaptık. De kamu diplomasisi çalışanlarınız ne kadar? Ben e, bu sunulabileceğini e, düşünenlerden biriyim. Şimdi e, gelelim de Türkiye'nin bu ülkelerle az veya çok bir ilişkide olması.
Evet, zaman lehte mi aleyhte mi işliyor?
Eğer e, komşularıyla iyi ilişkiler için resmi açıklama, Türkiye'nin Başbakanı yaptığı açıklama. Yani on altıdan bugüne kadar mesela bu coğrafyada dostlarımız arasında e, yani bu işler şöyle
Televizyonlarda da hassas bu konular.
Evet. Tamam, e, özür diliyorum, e, geri alıyorum, söylememiş oluyorum. E,